Efendim Ermenistan'da Azerbaycan'a karşı Karabağ'da alınan büyük yenilgi sonrası başlayan karışıklık bugün zirveye ulaştı dedik bültenin başında. Ülkede darbe girişimi yaşandı. Ordu Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a istifa et dedi. Destekçilerini sokağa davet etti, ardından Paşinyan bir açıklamalarda bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'den de açıklamalar var. Ülkedeki gerginliğe ilişkin tüm bu bilgileri ve son durumu şimdi T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos'tan alacağız. Fatih, aslında Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diyeceğiz. Azerbaycan'ın Karabağ zaferinden sonra biliyorsun Ermenistan'da özellikle halka sivil itaatsizlik dayatıldı, söylendi hükümete karşı ve Paşinyan birçok kez istifaya davet edildi. Sokaklar karıştı, halk tepki gösterdi ve bugün de artık zirve yaşandı. Nedir son durum?
Evet, on Kasım'dan bu yana hiç sular durulmamıştı Erivan'da. Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, sivil itaatsizlik eylemleri yapıyordu muhalefet, sokaklardaydı ve Paşinyan yönetimini bir an evvel aslında hükümeti bırakıp e, seçime gitmesi çağrılarında bulunuyorlardı. Ama bugün yaşananları ne ateşledi diye soracak olursanız, bugün yaşananları Paşinyan yönetiminin e, iki gün önce Genelkurmay Başkan Yardımcısını görevden alması sonrası aslında e, bugün yaşananlara gelen süreç başladı diyebiliriz. Genelkurmay Başkanlığı sabah saatlerinde Paşinyan yönetiminin Haçaturyan'ı görevden almasını haksızlık olarak nitelendirdi ve yapılan açıklamada ülkenin geçmiş olduğu bu zorlu dönemde Paşinyan yönetiminin ülkeyi yönetebilecek yeteneklere haiz olmadığı ifade edildi ve bir an evvel devlete karşı politikalar üreten Paşinyan yönetiminin görevi bırakması istendi. İşte bu istemek, yani buradaki bir darbe teşebbüsü var, bir muhtıra vardı aslında. E, Paşinyan da bir an evvel sosyal medya hesabına geçti. Orada taraftarlarına bir canlı yayın yaptı yedi dakikalık ve taraftarlarını meydanlara çağırdı. Bu bir darbe teşebbüsüdür. Beni sadece halk e, görevden alabilir çünkü beni halk göreve getirdi dedi ve e, askeri de aslında demokrasiye bir darbe vurduğunu ifade etti. E, yine yaptığı açıklamada birilerinin orduyu e, hükümete karşı ve demokrasiye karşı kışkırttığını ifade etti ve burada yaptığı açıklamada hiçbir şekilde darbeye izin vermeyeceklerini ifade etti. Bundan sonra işte meydanlara e, taraftarların çağırmasının ardından muhalefet de bir kez daha kendi taraftarlarını meydanlara çağırdı. İktidar ve muhalefet taraftarları Erivan sokaklarında bütün gün dışarıda olduklarını ifade edelim.
İlk olarak muhalefet saat on beşte yerel saatte bir gösteri düzenledi, bir miting düzenledi. Muhalefetten Paşinyan'a burada bir çağrı geldi. Nikol Paşinyan'ı ülkeyi iç savaşa götürmeye ve ülkeyi ülkede kan dökülmesine yönelik eylemlerini sonlandırmaya çağırdıklarını söyleyebiliriz. Ve Paşinyan'ın kargaşadan kaçınmak için son bir şansı olduğu muhalefet tarafından ifade edildi. Ardından Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Sabah yapılan bildirideki pozisyonumuzu koruyoruz dendi. İstifa çağrısı bir baskı neticesinde yapılmamıştır dendi. Ve hemen ardından da Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları Erivan yönetici semalarında görüldü. İşte o sıralarda Paşinyan ve taraftarları da yine mitingdeydi. Aynı şekilde muhalefetin olduğu gibi. Yer yer kavgalar yaşandı, taşkınlıklar yaşandı. İki grup bir araya gelmek istedi. Daha doğrusu bir tartışmalar yaşandığını söyleyebiliriz. Ermenistan'da polis kuvvetleri de, kolluk kuvvetleri de bütün tedbirlerini arttırmış durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ordu doğrudan sahaya inmedi ama savaş jetleri meydandaydı, semalardaydı ve bir gözdağı verildi. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin Erivan'daki büyükelçiliğinden de akşam saatlerinde ilk tepki geldi. Burada yapılan açıklamada yaşananlar dikkatle izleniyor, kaygıyla, endişeyle izli, izliyoruz dendi ve iki tarafa itidal çağrısı yapılırken sorunların karşılıklı diyalogla çözülmesi gerektiği tavsiye edildi. Bu önemliydi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den de ilk tepki gelmişti sabah saatlerinde. İlk olarak şunu söyledi. Ee, Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan gelişimini, kalkınmasını sürdürürken, Karabağ işgalden kurtardığı toprakları yeniden ayağa kaldırırken Erivan tarafına baktığımızda acınası bir halde olduklarını söyledi. Birbirlerini yiyorlar dedi ve birçok kez uluslararası teşkilatlar olsun, Batı olsun Erivan'daki demokrasiyi bize örnek gösteriyordu. İşte görüyoruz demokrasiyi dedi. Birçok gözaltı var, hapis olayları var ve bu, buna karşı da Batı'dan şu ana kadar bir ses gelmemesini de yine çifte standart olarak nitele, nitelendirdi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Yaptığı açıklamada eğer bir daha e, e, bölgede gerginliği arttırırsa Erivan tarafı bizim yumruğumuz burada dedi. Orduyu yeniden modernize etmek istiyorlar. Neye karşı, kime karşı? Eğer bize karşıysa biz buradayız, hazırız mesajını verdi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan tarafının da aslında bir yıl değil, iki yıl değil, otuz yıldır hibelerle silah desteği aldığını ve ona rağmen de kırk dört günlük savaşta büyük bir hezimet yaşadığını ifade etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Son duruma bakacak olursak Erivan'da şu an muhalefet sokaklarda. Parlamentonun karşısında çadırlar kurdular ve parlamentonun çalışmasını engelliyorlar. Başbakanlığa giden yolları tuttular. Buralarda barikatlar kuruyorlar ve hükümetin çalışmasını engelliyorlar ve bir süredir de devam eden ve başlattıkları o sivil itaatsizlik eylemini de sürdürdüklerini söyleyebiliriz. E, peki taraflar nasıl diye soracak olursanız e, Paşinyan'ın yanında Savunma Bakanlığı'nı görüyoruz, e, istihbaratı görüyoruz, Dışişleri Bakanlığı'nı görüyoruz. E, muhalefetin yanında Ise yine daha çok gördüğümüz yine muhalif parti liderleri bir araya gelmiş durumda. Eski yönetimler Koçeryan olsun, Sarkisyan olsun ve Petrosyan olsun, onların muhalefete destek verdiğini görüyoruz. Ve yine diğer taraftan da Genelkurmay Başkanlığı'nın karşı tarafta olduğunu, Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın da uzun süredir zaten Paşinyan yönetimine istifa çağrılarını da hatırlatmak istiyoruz.
Evet Fatih, aktardığın bilgiler için biz de teşekkür ediyoruz.